Bu arada <laughs> Devlet Bahçeli diyorum ya, beni andı. <laughs> Ahmet Davutoğlu konuşurken Devlet Bahçeli'ye de değindi. İşte oradaki spiker soruyor. Şimdi Ahmet Davutoğlu'na, İmamoğlu'na karar verildi diyor ama bakın o kararda diyor bu diyor Kılıçdaroğlu'na düzenlenmiş bir oyundu diyor. İmamoğlu diyor ki Davutoğlu da diyor ki ya diyor siz diyor tanımıyor musunuz Devlet Bahçeli'yi, o küçük aklıyla diyor fitne sokmaya çalışıyor. Küçük aklıyla kelimesi veya cümlesi gerçekten veya benzetmesi Devlet Bahçeli'yi epey bir kızdıracak. Yani yine Ahmet Davutoğlu'yla Devlet Bahçeli arasında tartışmaları yaşayacağız. İkinci adam bugün mutlaka konuşacak. Semih Yalçın yine o da hakarete varan bir söz söyleyecek. Yani küçük aklıyla demese iyiymiş. Yani başkaları, Ahmet Davutoğlu da diyor ki ya siz, ben diyor bu lafı söyledim diyor. Bana diyor tonca laf söyledi diyor. Hiçbir şey demiyorsunuz. Hayır ama o seviyeye inmemek gerekiyor gerçekten. Yani evet beni de çok eleştiren insanlar var ama hiçbir zaman o seviyeye inmiyorum ve o ağızda cevap vermiyorum. Semih Yalçın'dan bugün ben okkalı cevaplar. Ne dedin Ahmetciğim? Bir şey mi oldu? Ha, verebilirsin. Ver bakalım bak. Ha, verelim onu bir dinleyelim. Bak o video da hazırmış. Bir izleyelim Ahmet. Ya arkadaşlar.
Bir bizim kendi içimizdeki ilişkiler var. Bir de karşı tarafın hamleleri var. 15 gün önce İmamoğlu ile ilgili da karar masada gündemde yoktu. Hukuk kararı olduğunu kimse iddia edemez, kimse de buna inanmaz. Bu doğrudan Sayın Erdoğan'ın verdiği talimatla alınan bir karar. Hiç şüphe yok bunda. Yani AK Parti'ye en güçlü desteği verenler de bunun böyle olduğunu biliyor. Herkes biliyor. Peki niye yaptı bu hamleyi? Bunu bizim düşünmemiz ve karşı bir hamle hazırlamamız gerekmez mi? Belki bir ay içinde başka hamleler yapacak. Niye? Siyasetin bir özelliği de şu esnek.
Bu konuda emin misiniz Sayın Davutoğlu?
Bir dakika.
Mesela Erdoğan'ın talimatıyla diyorsunuz.
Bir dakika. Kesinlikle.
Gerçekten yargı böyle mi işliyor?
Bak ben evet maalesef böyle işliyor.
Peki o zaman Sayın Bahçeli neden Kemal Bey'e operasyon yapıldı dedi?
Çünkü
Bu Cumhur İttifakı içinde bir çelişki değil mi?
Bahçeli o küçük aklıyla, açık söyleyeyim, altılı masanın içine fitne sokmaya çalışıyor. Yani Kılıçdaroğlu, başka zaman Kılıçdaroğlu'nu savunmuyor da şimdi nereden savunuyor Bahçeli?
Peki.
Yeni mi aklına geldi? Her gün Sayın Kılıçdaroğlu'na hakaret edeceksin.
Hakaret ifade edecek.
Bu cümle çok tartışma getirir. Semih Yalçın bugün bence şirazesiz bir şekilde Ahmet Davutoğlu'nu eleştirecek. Bakın ne cümleler kuracak. Yarın dedi dersiniz. Semih Yalçın biliyorsunuz en çok hakaret edenlerden bir tanesi. Hakaretli konuşmayı seven isimlerden bir tanesi Semih. Ailesine karşı da acaba öyle midir bilmiyorum Semih Yalçın. Devlet Bahçeli de bugün de arka arkaya tweetlerle Gelecek Partisi'ne bu cevap verecek. Oradaki gazeteci arkadaşın ya yargı böyle mi işliyor? Yani böyle gerçekten şaşırıyormuş ayaklarında, sanki gerçeği bilmiyormuş gibi.
<laughs> O da enteresan. O şaşırmayı vermek de aslında güzel bir tepki. Yani arkadaş, insanları da aptal yerine veya saf yerine koymayın. Bilmiyor musun sen arkadaşım orada? Gazeteci arkadaş. Yani yargının nasıl işlediğini, nasıl işletildiğini bilmiyor musun? Hiç görmedin mi Allah aşkına da orada şaşırmış efekti veriyorsun böylelikle. Aman iktidar gücenmesin, aman bilmem ne gücenmesin. Daha sonra evet, ben küçük akıl lafına karşıyım. Orada Kübra güzel girdi. Ya dedi, bunu lafı kaldırın dedi. Yani bu hakaret etmeyin. Gel televizyon neticede kamuya, yani insanlara burada şey yapıyorsunuz, sesleniyorsunuz. O da küçük düşünce lafı, küçük düşünceye çevirdi. Bu şekilde sözünü aldı. Ama bu tartışma epey daha sürecek, onu size söyleyeyim. Bu arada Kemal Mansur Yavaş demişken, Mansur Yavaş belki de uzun bir aradan sonra çok da sayılıdır aslında. Geleceğe ilişkin mesajlar verdi. Siyasete <clears throat> çok giren bir insan değil. Ankaralılar sizler bilirsiniz. Ahmet sen de biliyorsun. Ankara'da yaşayan bir kişi olarak zaman zaman da konuşuyoruz. Kendi işinde gücünde belediyecilikle uğraşan, sosyal belediyeciliği de hayata geçirmeye çalışan başarılı bir insan. Mazbut yaşayan bir insan, dürüst görünen bir insan ve insanların sevdiği bir insan. Dün işte Ankara'ya gelişinin Atatürk'ün 103. yılıymış ve o 103. yılda bu ülke yeniden başlayanların ülkesidir cümlesini kurdu. Bu ülke bitti denilen bir ülkeydi ama Kurtuluş Savaşı ile ve sonrasında tekrar küllerinden ayağa kalktı dedi. Anka kuşu gibidir bu ülke dedi ve umutsuzluğa kesinlikle kimse kapılmasın dedi. Böyle siyasi mesajlar da verdi. Bunu Mansur Yavaş'tan her zaman duymuyoruz. Bu duymamız da aslında önemlidir. Yavaş yavaş önemli isimler de, muhalefetin önemli isimleri de devreye girmeye başladı, sahaya girmeye başladı. Keşke ülke şöyle sorunsuz, tadında bir seçim geçirebilsek. O kadar keyifli olacak ki seçim zamanları çünkü aslında keyifli olur. Ne var ki ülkemizde bizde bir böyle ölüm kalım savaşı gibi görüldüğü için seçimler, o koltuklar çok gergin geçiyor. Tatlı tatlı gitseler, böyle böyle açıklamalar yapsalar o kadar tadında bir seçim süreci yaşarız ki ama yaşayamayacağız, onu size söyleyeyim. Net bir şekilde. Olumsuz musun? Olumsuzum arkadaş bu konu. Net ya, bu kadar açık. Yani ben neden boşu boşuna gerçek hayali kurayım ki, umut dağıtayım ki? İşte sözler ortada, açıklamalar ortada, yaşananlar ortada. Ha, ben şöyle mi diyeceğim? 3 ay sonra çok daha güzel olacak. Arkadaşlar hiç merak etmeyin ya, harika bir güne başlıyoruz. İşte harika bir 3 ay geçireceğiz. Seçim süreci de çok güzel geçecek. Tatlı tatlı gideceğiz. Yalan. Böyle dersem inanmayın. Böyle derse birileri, onlara hiç inanmayın. Bu da benim size söyleyeceğim önemli konulardan bir tanesi. Ve geldik Meral Hanım'la da az önce şunu söyledim. Hani Davutoğlu dedi ya, bir ay içerisinde yeni hamleler belki Erdoğan'dan görebiliriz. Görebiliriz. Her an için görebiliriz. O Meral Akşener'in dosyası da, FETÖ dosyası da hakkında hazırlandığı iddia edilen bir dosya olduğu söyleniyor ve 2016 yılından beri o dosyanın bekletildiğini biz biliyoruz. Nereden biliyoruz? Tabii ki yazılanlardan, edilenlerden, adliye muhabirlerinin yazdıklarından ve Meral Hanım kendisi de söyledi zaten. Şimdi burada Bu dosya da inebilir önümüzdeki günlerde. Onun da başı yargı tarafından derde girebilir. Hani az önce arkadaş şaşırma efekti veriyor ya, yargı böyle mi işliyor Davutoğlu, sanki haberi yok. <laughs> Çok şaşırdım ona. Sonrasında Mansur Yavaş'ın da işte bir dosyasının olduğunu söyledik. Tabii burada Ankara'da devam edelim. Ankara'da dün önemli bir görüşme vardı. Kemal Kılıçdaroğlu'yla Meral Akşener. İmamoğlu'nun ceza kararının sonrasında işte Meral Akşener'in İstanbul'a hareket etmesi, İmamoğlu'na sarılması vesaire, işte bu fotoğraf karesi Ankara'da çekildi dün akşam saat 19'da bir araya geldi bu iki lider. Aralarının sorunlu olduğunu kimileri iddia ediyordu veya kimileri gerçekten masaya bu ikilinin arasına fitne sokmaya çalışıyordu ve aralarını bozmaya çalışıyordu veya bilemeyiz. Ama belki de gerçekten bozuktu veya kırgınlık vardı. Belki de işte vay efendim ben öyle sarılamadım da sen sarıldın da ben daha sonra o benim oğlum dedim de gibi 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 olayları biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yaşananları. İki lider bir açıklama yapmadı. Baş başa yemek yediler. Salata vardı gördüm. Domates ayrı söğüş yapılmış, onu da gördüm masada. Sade bir masa ve 2-3 saat kadar birlikte konuştular. Hatta hiçbir açıklama da yapmadılar sonrasında. Ama bu fotoğraf karesinin verilmesi aslında bir açıklama yapılmasına da gerek olmadığını gösteriyor bence. Yani masada aslında sorun yok. Aynı şeyi Ahmet Davutoğlu da söyledi o yapmış olduğu röportajda. Masada dedi sorun yok. Eğer dedi masada bir sorun çıkacak olursa bu millete yapılan haksızlıktır zaten dedi. Ha bu aşamadan sonra. Ha sorun olsa da çözeriz zaten diyorlar. Sorun olsa da çözeriz diyorlar. Ha çıkacaksa en büyük sorun da aday üzerinden çıkar ama adayda da ben bir isim sorunun yaşanmayacağını düşünüyorum. Ha benim için aday önemli mi? Evet, aday önemli ama benim için sistem daha önemli. Onu da size söyleyeyim. Ha, kimileri diyor ki işte adayı duymak istiyoruz. Aday nedir? Artık bıkkınlık verdiniz. Yeter artık ya. Kabak tadı verdiniz. Adayı açıklayın da açıklayın. Benim için sistemin değişmesi önemli.